Seyyah olup şu alemi gezerken, deşledik cihanı gezer geldin mi? Şu garip başımdan aldın aklımı, aklımı başımdan alan geldin mi? Şu garip başımdan aldın aklımı, aklımı başımdan alan geldin mi? Kul himmet üstadın aklımı aldı, seyrimi olmaz sevdaya saldı. Dahi birkaç sözü bekaya kaldı, dünyada ahirete yaran geldin mi? Dahi birkaç sözü bekaya kaldı, dünyada ahirete yaran geldin mi?
Çok teşekkür ediyorum, çok sağ olun. Efendim öncelikle hepinize sevgiler, saygılar. Ben Bedriye Alkan. Sevgiyle, saygıyla selamlıyorum sizleri. Öncelikle bu arkamda duran çok kıymetli müzisyen dostlarımı sizinle tanıtmak istiyorum. Bağlamada Ali Gülen, ney ve zurnada Adil Gülen ve klavyede çok profesyonel <laughs> Caner Bayramoğlu. Çok teşekkürler, çok sağ olun. Kangal Dernekler Federasyonu'nun 20. yılını bugün kutluyoruz. Ben öncelikle nice 20 yıllar diliyorum. Bu birliğiniz, beraberliğiniz daim olması dileğiyle nice 20 yıllar diliyorum. Ve başta sevgili Abbas Başkan olmak üzere biz çok telefonla çok görüştük bu geceyle ilgili. Başta Abbas Başkan olmak üzere tüm yönetim ekibini kutluyorum. Bu güzel etkinliği düzenlediler, sağ olsunlar. Ve burada bulunan bugün dernek başkanları var, federasyon başkanları var, parti temsilcileri var, kadınlarımız var, erkeklerimiz var, çocuklarımız var. Tekrar hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlarken türkülerle devam ediyoruz. Güzel Kangal türküleriyle devam ediyoruz. Güzel bir uzun havayla. Yılana bak yılana, yılandan dolana da, gelin gelin ağlama da, karaları bağlama. Mevlam sabırlar versin, yari çirkin olana da, gelin gelin ağlama da, karaları bağlama. Mevlam sabırlar versin, ah, yari çirkin olana da, gelin gelin ağlama da, karaları bağlama.
Dağların öte yüzü, kader ayırdı bizi de, gelin gelin ağlama da, karaları bağlama. Zengine verme kızı da, dengine verin kızı da, gelin gelin ağlama da, karaları bağlama. Zengine verme kızı, dengine verin de kızı, gelin gelin ağlama da, karaları bağlama. Sen tabipsin, saramazsın yaramı, ben vurgunum, yaralıyım elleme. Feleğine bulamazsın aralıyım, ben vurgunum, yaralıyım elleme. Aman tabip, canım tabip, oy tabip, saramazsın bu yarayı cay tabip. Aman tabip, sarı tabip, oy tabip, saramazsın bu yarayı cay tabip.
Tabii geçin. Gitmeyin, kısa bir röportaj yapacağız. Veli, Veli, hep şurada durun Sayın Kaymakamımız, siz, Mehmet Başkanım. Mehmet Başkanım, şöyle çok kısa düşüncelerinizi alalım. Hep birlikte şöyle bir U yapalım. Başkanım siz de.
Şuradan çekersen şurada çeksen.
Nereden? Şöyle perde olsun arkamızdan. Evet. Şu benim kameramanımı çağır da gel. Kameramanımı çağır. Kusura bakmayın, yoldan çevirdik ama size.
Estağfurullah.
Kusura bakmayın lütfen.
Dönecek misin?
Aa, evet, resim alın şimdi. Başkanım gelsene şuraya.